Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Bayer Leverkusen ile Stuttgart karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bayer Leverkusen ile başlayan, 15 puana sahip olan son şampiyon Bayer Leverkusen son lig maçında Bremen ile 2-2 berabere kalmıştı. Stuttgart ise 12 puanla Bayer Leverkusen'in 3 puan gerisinde. Son 3 resmi maçını da kazanan Stuttgart bu deplasmanda da sürpriz peşinde. İki takım arasındaki son 5 karşılaşmada da karşılıklı goller oldu, yine keyifli gollü bir maç olmasını bekliyorum. KG var. 22.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.